Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Cuma'nın günü ayrı güzel, gecesi ayrı güzeldir. Bakın, cuma günü başlayınca bu dua, öğreteceğim duayı okumaya, yokluktan kurtulmak, borçları eritmek, bolluğa ulaşmak için bana mübarek cuma okuyabileceğim bir dua söyler misin Hüseyin kardeşim diyorsanız işte size bu sorunun cevabı bu sohbette. Hem dua öğreteceğim hem de sürprizim var size. Öncelikli ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da duaya ihtiyacım var yazın. Bu yorumu gördüğümüz kardeşlerimize, o yorumu gören herkes dua ediyor. Ha. Bunu bilin hocam. Birbirimize yaptığımız dualar çok kıymetli. Diyor ki bir müminin bir mümin kardeşine arkasından böyle haberi yokken yaptığı duaları Allahü Teala geri çevirmez. Nasıl okuyacağız? Nasıl niyet alacağız? Hepsini anlatacağım size. Ama şu kanala bir abone olun. Bak bugün bunu bana gösterin yani. Evet hocam yeni aboneler gelmiş desin yönetmenim. Bu video yayınlanınca bakacağım abone sayımızda artış olmuş mu? Tamam mı? Keşfetten gelenler oluyor çünkü. Allah razı olsun hepinizden. Hemen duaya geçelim. Çok uzatmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey rızkı dilediğine bol, dilediğine ölçüyle veren Rabbim. Senin fazlınla rızıklar genişler. Senin dilediğin kapılar açılır. Maddi sıkıntı içinde olan kullarına yardım eyle ya Rabbi. İçinde bana da yardım eyle ya Rabbi. Helalinden bereketli kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Borçlarını ödemekte zorlanan kullarına kolaylıklar ver ya Rabbi. Kalplerimize kanaat, işlerimize bereket ihsan eyle ya Rabbi. Bu mübarek zikirlerle senin rahmetine sığınırız. Ya Rabbi sen bizi esirge, sen bizi koru ya Rabbi. Amin diyoruz. Bu ön niyet anlamında bir dua. İçimizden geldiği gibi söyleriz bunu. Sonra geliyoruz esmalara. Geliyoruz zikirleri okumaya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul fettah. Amin. La ilahe illallahul kuddus. Amin. La ilahe illallahul mughni. Amin. La ilahe illallahu şekur. Amin. La ilahe illallahul melik. Amin. Bak 5 tane esma. Tevhidle beraber esma bunlar. Hocam bu 5 esmanın tevhidle birleşmesi ve peş peşe gelmesi çok büyük bir sırdır. Nasıl diyeyim size? Çok büyük bir şifredir bu.
Bakın diyor ki bu duayı, bu esmaları yani her gün 7 defa cuma günü başlayıp bir hafta boyunca buna devam eden kimsenin Allah'ın izniyle rızkı genişler, kapıları kolaylıkla açılır. Sevdiklerinize bu videoyu gönderin. Onlara da vesile olun. Cenab-ı Allah kalplerimizi huzurla, evlerimizi bereketle, ellerimizi helal kazançla doldursun. Amin ya Rabbel alemin. Bak esmalar gördüm. La ilahe illallahul fettah. La ilahe illallahul kuddus. La ilahe illallahul mughni. La ilahe illallahul şekur. La ilahe illallahul melik. 5 esma, 5 tevhid. Ya muazzam bir şey bu. Artı bak, maddi sıkıntısı olan, bereketsizlik yaşayan, yokluk, darlık, zorluk, zillet, borç, harç, dert böyle bitmiyor hocam. Ya birisi yazmıştı, o çok dikkatimi çekmişti, aklımda kalmış. Çok enteresan bir cümle kurmuştu. Dedi ki hocam benim öyle bir borcum var ki hocam dedi. Ben öyle bir borca düştüm ki hocam. Sanki ödedikçe borcum çoğalıyor. La ilahe illallah. Ya ödedikçe borç çoğalır mı? Hocam benim borcum sanki ödedikçe daha çoğalıyor dedi. Hocam Cenab-ı Allah bereketini çekmiş. O kardeşimize de söyledim. Bak bu duayı okuyacaksın bir. Şu rızık bereket duası ve korunma duası. İki tane. Hem önünde hem arkasında dua var. Bir tarafında maddi sıkıntılar, bir tarafında manevi sıkıntılar, korunma duası. Bunu da üzerine taşıyacaksın. Bunu erkek, kadın, herkes takabilir. Okula giden de takar, üniversiteye giden takar, çalışan takar, bekar takar, evli takar, herkes. Akik taşlı kolye. Akik taşını üzerimizde taşımamız, bulundurmamız bir kere zaten bizim için çok büyük bereket vesilesidir sevgili dostlar. Dolayısıyla bu üzerinde yazan dualar da Allah Teala'nın mübarek İdris peygamberimize öğrettiği 40 tane dua var. Bu 40 duanın 3. ve 15.sidir. Tamam mı? Önemli. İsmi azam kuvvetindedir diyor bu dualar. Kim bu dualarla meşgul olursa Cenab-ı Allah ona ummadığı yerden hayır kapıları açar. Bak. Cenab-ı Allah öyle bir duruma getirir ki etrafındaki fakir fukaraya, yoksullara yardım edecek seviyeye gelir. İnşallah. Siz de bu dua kolyesinden almak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın değerli kardeşlerim. Yanında 512 sayfalık dua kitabını hediye ediyorum size. Bu bedava. Kolyenin yanında kardeşlerime hediye olsun. Abilerime, ablalarıma, annelerime. Çünkü siz çocuğunuza dua arıyorsunuz, kendinize dua arıyorsunuz, eşinize dua arıyorsunuz. Niyetleriniz, dilekleriniz için dua arıyorsunuz. Bereket için dua arıyorsunuz. Korunma için dua arıyorsunuz. Evlilik için dua arıyorsunuz. Kısmet için dua arıyorsun. Vesvese, takıntı, korkudan kurtulmak için dua arıyorsun. Geçen biri yazmıştı. Altını ıslatıyor. Çocuklar da var, yetişkinler de varmış biliyor musun? Altını ıslatıyor. 40 yaşında adam. Gitmediği doktor, içmediği ilaç kalmadı hocam, geçmiyor diyor. Bir duası var mı? Peygamberimizin bir dilek duasını öğrettim ona. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak çok büyük dualar. Ve bunu bedava yolluyorum size. Tamam mı? Kolyenin yanında sana da gelecek. 3 tane dua afişi. Evinize bunu bayrak gibi asın. Bir tanesi kolyenin de üzerinde yazan İdris Peygamber'in 40 duası. Her biri diyor ismi azam kuvvetindedir. Kim bu dualarla meşgul olursa Cenab-ı Allah onun dünya ahiret bütün sıkıntılarını giderir diye ifade ediliyor. Bu dua afişi, 40 tane dua var burada. Size yolluyorum bedava hocam. Kitabın yanında bu da hediye kolyeyle beraber. İnşallah. Bir tanesi Hilye-i Şerif. Evimizde bereket isteriz değil mi? Karı koca iyi geçim isteriz. Bazı insanlara ben şahit oldum. Böyle kadın erkeği istemiyor. Erkek kadını istemiyor. Veya her ikisi birbirini istemiyor. Ya bir arada durmaktan böyle güçlük çekiyor, zorluk çekiyorlar falan. Akıl mantık almıyor. Hani bir dert mi var, bir problem mi var diyorsun. Hiçbir şey dert de yok diyor yani. Abi namussuzluk falan mı yaptı adam? Yok. Veya kadın. Yok. Niye? Bilmiyorum hocam diyor. Gördüğüm dışarıdayken özlüyor mesela işteyken. Ama eve geldiğinde böyle öcü görmüş gibi oluyor adam yani. Allah korusun. Nazar olur. Birisi büyü, muska bir şey almış olabilir. Bilmiyorum. Göz değmiş olabilir. Nazar adamı öldürür ya. Sen bırak yuvasını yıkmayı, öldürür. Biz ne yapacağız? Abi biz korunacağız. Bak Hilye-i Şerif olan yere nazar, sihir, büyü, şeytan, cin gelmez. Hiç korkma Allah'ın izniyle. Bunları size bedava yolluyorum ha. Para mara istemiyorum şunlara. Hizbul Mahsun. İmam Gazali Hazretleri kaç asır önce bunu yazmış mübarek. Büyük korunma duası bedava yolluyorum size. Alın ya bunları asın. Çoluğunuzun çocuğunuzun evine asın. Odasına asın. Evin girişine asın. Salona, hole asın bunları. Anladın mı? Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Allah'ım korusun. Allah'ım esirgesin sizleri. Ben de bilgi istiyorum bunlarla ilgili diyenler WhatsApp'tan bana yazın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrardan size hayırlı cumalar diliyorum. Selam ve dua ile.